Evet, herkese iyi akşamlar. Yayınımız başlamış. Yayına katılan herkese hoş geldiniz diyorum. Yine dolu dolu bir gün olacak. Bakalım ilk sorularla başlayalım. İyi geceler hocam. Yapay zekanın traderların yerini alacağını düşünüyor musunuz? ChatGPT sormuş. <laughs> Acaba bu yorumu soran gerçek mi bu yorum yoksa şey mi bilemedim. Yani yapay zeka traderların yerini alamaz sevgili ChatGPT. Neden alamaz? Çünkü yapılan deneylerde şu ana kadar yapay zekanın yüzde yüz başarısız olduğunu gördük. Yapay zeka grafiğe bakıp yorumlar. Ama şimdi mesela Nvidia'nın grafiğine baktığınız zaman siz yukarı mı aşağı mı doğru tahmin edebilirsiniz. Ama sadece grafik üzerinden anlaşılmaz, birden fazla değere bakmanız gerekir. O nedenle yapay zeka traderların yerini alamaz. Sevgili e, ChatGPT, soran kişinin adı da ChatGPT, çok ilginç yani. Neyse devam edelim. Hakan Bey, akşamınız hayır. A A O I hissesi hakkında ne fikirleşirsiniz? Valla sevgili Sabir Eliyev. Daha önce de sormuştum bu hisseyi. Daha önce de değerlendirmiştik ve tekrardan bakalım. Şu an son durumu neymiş A A O I'nın hisse fiyatına? Valla sizlere aktarmıştım. Ha, bilançosu gelmiş. Bilançoda hisse başına yüzde iki nokta on altılık pozitif bir sürpriz açıkladığını görmüşüz. Tabi bir önceki bilançoda da eksi yüzde yüz yirmi üçlük bir negatif sürpriz vardı. Sizlere daha önce de belirttiğim gibi burada bir yükseliş trendi vardı. Bu yükseliş trendi bozulduğu anda kaçıp gitmeniz lazımdı. Umarım kaçıp gitme yazmıştınız gerçi, kaçıp gittiğinizi söylemiştiniz. Yükseliş trendi bozuldu, satış yedi ve büyük bir düşüş yaşadı. Bu noktada bunun bir tepki alımı mı yoksa yeni bir yükseliş trendi başlangıcı mı, bunu bilmemiz mümkün değil. Neden? Gördüğünüz gibi aşırı satış bölgesindeydi. Şu anda gelen tepki alımlarıyla yeniden yukarı doğru ilerlemeye çalışıyor. Bu şirkette işlem yapmam sevgili Sabri Eliyev. Neden işlem yapmam? Şu anda bu yüzde ne kadar düşmüş? Tarihi zirvesinden yüzde otuz beş aşağıda. Bu bir ayı piyasası. Yeni bir yükseliş trendi başlamayana kadar bu şirkette işlem yapmak satış dalgasına yeniden tutulmanıza neden olabilir. Görüşümün negatif olduğunu söyleyebilirim. Daha önceden yükseliş trendi varken pozitif bir görüşe sahiptim. Fakat şu anda bu trend tamamen değişti. Hocam iyi akşamlar. Teşekkür ederim Serkan Bey. Size de iyi akşamlar. Hocam S M X hissesi için ne düşünüyorsunuz? S M X.
Valla şimdi sevgili Big Fan, yani ben bu şirketi nasıl yorumlayayım? Bu daha önceden bölünme mi yaşadı? on dört binlerden nerelere kadar inmiş? Evet, bölünmeler yaşanmış. Daha yeni bir bölünme daha yaşamış şurada. Kaça kaçmış bu bölünme? bire sekizlik bir bölünme daha yaşamış. Neden bu kadar bölünüyor acaba bu şirket diye bakalım. Yani açıkçası yorumlayabileceğim bir şey yok sevgili Serkan Bey. Ben bunu nasıl yorumlayayım? <laughs> Yani burada grafik olarak inceleyeceğimiz bir şey yok. Sürekli de bölünme yaşıyor. Şirket ne iş yapıyormuş ona da bakalım. Yani yüz ve elle beraber teknolojiye girebilmek için o yüzünüzü tarama sistemini kullanıyormuş. Teknolojiyi bu konuda geliştiriyormuş. sekiz milyon borcu var. dokuz milyon dolar piyasa değerine sahip. Ben bu tür işlemlerde, mikro ölçekli işlem şirketlerde işlem yapmıyorum. Yapacağım herhangi bir yorum da sizin aklınızın karışmasına neden olacaktır. O nedenle yorum yapamam sevgili e, Big Fan. Yani hacime de merak ettim. Hacim var mı? Bir şeyler oluyor. Bakın e, haklısınız. Neyi keşfettiniz bilmiyorum ama son bir haftadır ilginç bir hacim geliyor. Herhalde bir haber falan var. Tekrar söylüyorum, mikro ölçekli şirketlerde haber kaynaklı böylesine büyük hareketler görme ihtimalimiz var. Benim şahsen işlem yapacağım bir şey değil. Yatırım prensiplerime aykırı dokuz milyon dolarlık piyasa değerine sahip bir şirkette işlem yapmak. Ee, nasılsınız hocam? Ben Telegram'dan Serkan. Merhaba Serkan Bey. Merck hissesi dün yüz beş üzerinde kapanış yaptı ve bugün o seviyelerde geziyor. Bu kapanış ne kadar sağlam hocam? Ufak bir yorum yapabilir misiniz? Tabii ki Merck'e bakalım. Yani yüz beş üzerinde kapatmaya devam ediyor. Görüşümüzde bir değişiklik yok. Burada normal şartlar altında bir düzeltme hareketinin gelmesi lazım. Neden düzeltme gelmesi lazım diyorum. Aşırı alış bölgesindeyiz ve artık bir noktada kar satışları gelebilir. Ancak bugün gelen kar satışları da yeniden alımlara dönüştü. Bu noktada şunu söylüyoruz. Bakın dikine doğru ilerliyor. Bir yerde kar satışları devreye girecektir. Henüz daha gelmedi. O nedenle şurada satayım, burada satayım, aşırı alış bölgesinde korkup satayım gibi durumlara girmemek lazım. Muhtemelen şirket yeni bir konsolidasyon dönemine girecektir. Kısa vadede şirketin artık burada bir dinlenme süreci yapması gerekiyor. Fakat gördüğünüz gibi rally o kadar güçlü ki ilerlemeye devam ediyor. Bu nedenle de şu anda negatif bir şey konuşmak trende karşı hareket etmek olacaktır. yüz beşin üzerinde kapatmasıyla beraber bir sonraki hedef yeri yüz on beş dolar demiştik. Şimdi oraya doğru gidecek.
Olur da trend yönünde bir değişim yaşanır ve kar satışları gelirse durumu tekrardan değerlendiririz. Ama şu anda bunun oluşmadığını görüyoruz Merck özelinde ve kısacası bakın aşırı alış bölgesinde olmasına rağmen haftalarca bu bu şekilde devam edebilir. Aşırı alışta olması bir sat sinyali değildir. Beklemeye devam ediyoruz. Trend yönünde yapıda herhangi bir değişiklik yok şu anda. Apple düşüşe çok yakın gibi, hayırlısı yayınlar dilerim Hakan Bey. Evet sevgili Osman Mermerkaya, şöyle söyleyeyim size. Siz yanılmıyorsam opsiyon piyasalarında da sık sık işlem yapıyorsunuz. Opsiyon piyasalarından size Apple üzerinden bir iki örnek göstereyim. Şimdi bakın özellikle opsiyon piyasalarında işlem yaparken dikkat edeceğimiz konulardan biri, hızlı işlemler yapanlar için söylüyorum. Şirketin olası hareketleri nasıl yansıtacağıdır. Ve şu anda Apple'da olası hareketler fiyatlanmıyor. Ve büyük bir düşüş yaşanırsa Apple'ın kontratları çok iyi bir fırsat sunacaktır. Henüz daha gelmedi. Az önce grupta da yazdım. Bu gelişim gelmesini bekliyorum ama gelmeden de işleme girmemek lazım. Kısacası evet, Apple'da artık buraya oldukça yakınız. Bakalım gelecek mi bu düşüş sonunda? Nvidia trendi ne kadar güçlü hocam? Nvidia trendi güçlü değil, negatif. Dediğim gibi bu bir tepki alımı. Şu anda yeni bir yükseliş trendine başladığını söylemek çok erken davranmış olur. Burada şunu unutmayın. E, özellikle bu yutan mum oldukça negatif bir mumdur. Hatta bakın Nvidia'nın tarihsel olarak eski dönemdeki satışlarına gidersek şöyle geleyim. Burada neyi görüyorsunuz? Yutan bir mum var, ardından satışlar devam etmiş. Burada neyi görüyorsunuz? Yutan bir mum var, satışlar devam etmiş. Biraz daha gidiyorum, yine yutan bir mum ve ardından satışların devamı. Kısacası bu yutan mumların ardından satışların gelmesini bekliyoruz. Genel piyasa iyimserliğinden faydalanıyor olsa da Nvidia'daki görüşüm negatif kalmaya devam ediyor şu anda. Hakan Bey, bir de Black Friday indirimine yararlanıp üyelik süremizi uzatabilir miyiz acaba? Yani siz bilirsiniz Osman Bey. Ee, yazın bana oradan, e, Telegram'dan konuşalım. Hocam Türk Hava Yolları inceler misiniz? Bakalım. Valla sevgili kim bu adam? İsminiz biraz ilginç. Türk Hava Yolları'na aslında sık sık günlük analizlerimde değinmeye çalışıyorum. Ve şu anda hatta haftalık grafiğine gidelim. Biraz daha net bir tablo görebilmek için. Gördüğünüz gibi belli bir paralel bant arasında gidip gelmeye deve-, devam ediyor. Üst bandımız neresi? Burası. Buraya geldiğinde satış yiyor. Buraya geldiğinde alım yiyor. Şu anda almak için bir neden var mı diye soruyorsanız hayır, yok. Genel olarak Borsa İstanbul'da şu anda alım yapmak için bir neden yok. Biz de beklemeye devam ediyoruz. Alfa portföydeki şirket sayısını da azalttım. üçe düşürdüm. Çünkü şu anda Borsa İstanbul tamamen satıcıların kontrolünde. bist yüz endeksi düşmemiş olsa bile genel anlamda satışlar var. Türk Hava Yolları'na gelirsek neyi görüyorsunuz? Satış dalgası, tepki alımları, satış dalgası, tepki alımları.
Satış dalgası tepki alımları ve muhtemelen bir sonraki satış dalgasında tekrardan aşağı doğru gidecektir. O nedenle burada Türk Hava Yolları'nda şu anda bir fırsat göremiyorum. Alım yapacak olsam da yükseliş trendine giren şirketlerde alım yapmaya çalışırdım. Türk Hava Yolları bunun içine şu anda dahil değil. Çok sağ olun hocam, rica ederim Sabri Eliyev. What do you think about J and J stock? Johnson and Johnson. Johnny Sins on beş I D. <laughs> Oh, madem Türksün neden İngilizce yazıyorsun? Johnson and Johnson'dan bahsedelim. Daha önce de belirttiğim gibi uzun süre önce alım listesine almıştım ve yukarı yönlü hareket devam ediyor. Aslında bunu Serkan Bey'e de soralım, e, gösterelim. Bakın Serkan Bey, Johnson and Johnson'ı da alım listemize almıştık ve aralıksız bir ralliye gitti. Uzun zamandır aşırı alış bölgesinde devam ediyor. Herhangi bir düzeltme yaşamadı Johnson and Johnson. Muhtemelen Merck'te de bunu göreceğiz. Bu noktada bu şirkette artık alım yapılır mı? Yapılmaz. Neden yapılmaz? Alım listesine aldığımda şirket buradaydı. Bundan sonra büyük bir rally yapmış, bir düzeltme yapmasını, geri çekilme yapmasını beklemek zorundasınız. Trend çok güçlü. Trend karşısında rakip alınmaz ve şu anda Amerika'nın yanlış hatırlamıyorsam en büyük on beşinci şirketi oldu Johnson and Johnson. Bir piyasa değerine hızlıca bakalım. Tam hatırlayamadım. Evet, beş yüz milyar dolarlık piyasa değerine ulaştığını görüyoruz. Johnson and Johnson'ın işler yolunda gitmeye devam ediyor ve bu nedenle de şirketin trend yönü yukarı. Bunun değişmesini şimdilik beklemiyorum. Ah, selamlar R D Z Tempus Hims. Yani baksam mı bakmasam mı bilemedim ama yani bir rica ederim bakabilir misiniz falan yazarsanız seviniriz. Sevgili Mustafa Kara Şahin. Bakmak zorundaymışız gibi olabilir ama değilim. Kesinlikle onu da belirteyim. R D Z bilişimle alakalı daha önce de belirttiğim gibi önemli bir likidite bölgesine geliyor. Bu likidite bölgesinde satış yeme ihtimali oldukça yüksek demiştim ve nitekim gördüğünüz üzere şu anda bu likidite bölgesinde takılmış gibi görünüyor. Bu nedenle özellikle son haftalarda gelen güçlü hacimli alımlar onaylanmadı. Onaylanabilmesi için neyi görmeniz lazım? Pivot noktası olan otuz iki nokta yetmişin üzerinde güçlü bir kapanış. Şu anda gerçekleşmedi. Genel tabloya baktığımız zaman şirketin düşüş trendinden çıktığını ve yeni bir yükseliş trendine başlama ihtimali olduğunu söyleyebiliriz. Ama öncelikle buradaki likidite bölgesinden kurtulması lazım yeni bir trende başlayabilmesi için. Ve şunu da unutmayın, son gelişi tam olarak buradan reddedildi, yeniden geri geldi. Eğer ki reddedilmez, yukarı doğru kırmayı başarırsa yükselişin devam edeceğini söyleyebiliriz.
Tempus'a baktığımız zaman Tempus açıkçası bir beklenti vardı ama yapay zeka ve teknoloji endeksindeki satışlar nedeniyle reddedildi. Bu noktada bu şirkette işlem yapmak için bir neden göremiyorum. Çünkü trend yönü artık negatif. Diğeri ise Hims and Hers'tü. Ondan da bahsetmiştim. Hedef yerime geldi. Hatırlarsanız hedef yerimin burası olduğunu sizlere söylemiştim. Ve nitekim buraya geldiğinde de alım fırsatı olup olmadığını değerlendireceğiz demiştim. Peki bu bir alım fırsatı mıydı? Hayır. Bilanço istediğimi vermedi. Bu nedenle Hims and Hers'te alım yönünde işlem yapmıyorum. Short yönünde de işlem yapmıyorum. Neden? Artık aşırı satış bölgesindeyiz. Buradan tepki alımlarının gelmesi oldukça muhtemel Hims and Hers şirketinde. Merhaba hocam, Akfen ve Ares Enerji bakabilir misiniz? Bakalım Akfen, Akfen, Ak, Gayrimenkul. Valla bizim de alım listemize girmişti bundan aylar öncesinde sevgili Mustafa Bey. Alım listemize girdiğinde buradaydı ve büyük bir rally yapıp hedef yerimiz olan iki nokta seksen yediyi vurduktan sonra pozisyonu kapatıp vedalaşmıştık Akfen'le. Şu anda neyi görüyoruz? Nötr bir trend var. Ve şunu da söyleyeyim, bakın gayrimenkul sektöründe ne yazık ki eskisi gibi ralliler görmüyoruz. Sektörel bir zayıflama var. O nedenle bu sektörde işlem yapacaksanız öncelikli olarak sektörün genel trendinin yukarı yönlü olmasını görmeniz lazım. Sektörde pozitif ivme başlamadığı sürece bu tür gayrimenkul şirketlerinde zaman kaybedebilirsiniz. Haberiniz olsun, şu anda trend yönü nötr diyebilirim. İyi akşamlar, kolay gelsin. Teşekkür ederim. Pegasus bakar mısınız? Bakalım. Valla Pegasus'la alakalı söylediklerimin aynısı e, Türk Hava Yolları ile alakalı zaten söylemiştim. Yanılmıyorsam siz daha önce de sormuştunuz. Belki de biriyle karıştırıyorumdur. Hatta biraz daha indirelim paralel kanalı. Görüyorsunuz yani buradan dönmesi lazım normal şartlar altında. Neden? Daha önceden döndüğü bir nokta ama dönmeyebilir. Burada bir fırsat göremiyorum sevgili Ege Köksal. Daha önce de aktardım size, görüyorsunuz düştü, tepki alımı düştü, tepki alımı düştü, tepki alımı düştü, tepki alımı. Eğer şunu diyorsanız bana, benim yatırımcı prensibim altı ay, on iki ay, on sekiz ay, ben beklemeyi tercih ediyorum diyorsanız şirketlerde tabii ki Pegasus tekrardan yukarı yönlü bir harekete başlayacaktır. Ama bana diyorsanız ki ben beklemeyi sevmiyorum. Şirketlerde işlem yapıp para kazanmak istiyorum. Bir şirketin ne zaman döneceğinden emin olmadığım için boş yere beklemek yerine sermayemi değerlendirmek istiyorum diyorsanız Pegasus şu anda benden uzak durun diyor. Net bir düşüş trendi içinde tepki alımı filan hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bu da daha ne kadar devam eder açıkçası bilmiyorum. Bu nedenle de benim işlem yapacağım, alım yönünde yapacağım bir işlem Pegasus'ta, Türk Hava Yolları'nda şu anda bulunmuyor. Onun yerine yukarı doğru giden şirketlere odaklanmaya çalışıyorum.
Diğeri Aras Enerji'ye de bakalım. Aras'ta bir potansiyel vardı ama kırılım gerçekleşmedi. Orada tekrardan geri geldik. Gördüğünüz üzere burada bir potansiyel olduğunu söylemiştim ama tüm borsadaki satışlardan etkilendi ve geri geldi. Pegasus'la alakalı söylediğimin aynısı burada da geçerli. Tamamen nasıl bir yatırımcı olduğunuza bağlı kalarak işlem yapmak isteyenler yapabilir. Beklemeye devam ediyoruz onay hareketinin gelmesi için Aras, Doğu, Doğu Aras Enerji'de. Hocam Nvidia'da negatif yönlü gidebileceği yerler neredir? Orta vadede bahsettiğim vade iki hafta gibi. Valla sevgili Serkan Bey, orta vadede nereye gider sorusunun cevabını şöyle söyleyebilirim. Özellikle Nvidia'nın boşluklu likiditeleri çok fazla. Bakın burada boşluk var, burada boşluk var, burada boşluk var. Burası gerçi dolduruldu ama doldurması gereken çok fazla yer var. Nerelere gidebilir sorusunun ucu açık. Eğer ki yüz yetmişi kırarsa, bakın henüz daha kırmadı. Neredeyiz? yüz seksen ikideyiz. yüz yetmişi kırarsa büyük bir likidite boşluğuna düşeceğini görüyoruz. O da bizi burada nereye götürebilir? yüz kırk beş dolara kadar götürebilir. Ancak şu anda Nvidia'da bu görmüyoruz. Bu durumu görmüyoruz. Neden? S and P güçlü kaldığı sürece, borsaya para akışı olduğu sürece Nvidia'da büyük bir düşüş beklemeniz yanlış bir strateji olacaktır. Ayrıca Nvidia ile alakalı kısa dönemde gördüğünüz gibi aşırı satış bölgesine geldiği için tepki alımlarının yaşandığını görüyoruz. Volatilite yavaş yavaş aşağı doğru döndü. Bu ne demek oluyor? Kısa dönemde Nvidia'da bir bant hareketi görebiliriz. Yani yüz yetmiş ile yüz seksen iki arasında gidip gelmeye devam edebilir. Ne zaman ki yüz yetmiş seviyesi kırılır, işte o zaman bir sonraki hareket olan büyük likidite boşluğunda yüz kırk beşe doğru ilerleme başlayabilir. Onay gelmeden burada işlem yapmak hayalperestlik olacaktır. Biraz daha beklemek gerekir Nvidia'nın olgunlaşması için. Çünkü bir de şunu söyleyelim, bakın tarihi zirvesinden ne kadar aşağıda? yüzde on beş aşağıda. Çok hızlı bir satış yedi ve hemen aşırı satış bölgesine geldiği için tepki alımlarının geldiğini gördük. Ne diyoruz? Olgunlaşsın, bant hareketi devam etsin. Bir sonraki short fırsatında değerlendirmeye çalışalım Nvidia'nın hareketini. Ee, ona da baktım. <laughs> Öpürem Brat demiş. Ben de seni öpürem Tremor. Sanırım son soruya da son iki dakika daha bekleyeceğim. Nvidia'yı da e, cevapladığımıza göre artık son iki soru, son iki dakika bakalım yorum gelecek mi? Serkan Bey, dediğim gibi Nvidia özelinde bir potansiyel var ama iki hafta sizin bahsettiğiniz süreç çok kısa.
Bu kısa harekette zaten bu hafta bitti. E, Cuma günü yarım gün işlem var. Önemli bir haber olmadığına göre sert bir hareket görmeyeceğiz. Bu hafta bitti. Siz diyorsunuz ki gelecek hafta nereye kadar inebilir? Bunun da tek bir yolu var. yüz yetmişteki seviyenin test edilmesi. Ve şunu da söyleyeyim, bakın daha önce de yine buraya geldiğinde uzunca bir dönem on beş Temmuz ile burası neresiymiş? yirmi dokuz Eylül arasında yüz yetmiş ile yüz seksen iki arasında gidip gelmiş. Çok büyük bir likidite var. Buradan aşağı inmesi öyle kolay kolay olmayacaktır. Çünkü burada alıp satanlar, daha önceden alıp satanlar gördüğünüz gibi en ağır likidite bu bölgede. Yani buradaki bant hareketinin devam etme ihtimali oldukça yüksek Nvidia özelinde. Valla sevgili Serkan Bey, grupta zaten ikisine de bakmıştım. Acaba siz o musunuz? Bir daha bakayım. Ha, siz Telegram'dakisiniz. İkisiyle alakalı Telegram'da zaten yazmıştım analiz raporlarımda. Oraya bakmanızı tavsiye ederim. Şu anda ikisinde de yönümüz belirsiz. Haftalık kapanışları yapıp haftalık analiz raporunda belirteceğiz. Bakın bu hafta daha bitti. Yani bu haftadan itibaren işlem yapmak için bir neden yok. Haftalık kapanışlar gelecek. Zaten cuma günü yarım gün, yarın tatil, cuma günü yarım gün. Haftalık kapanışların ardından hepsinin analizini yeniden Telegram'da değerlendireceğiz. Grupta da yazdım, işlem yapmak için şu anda bir neden yok. Neden? S and P şöyle gösterelim. altı bin sekiz yüzün üzerinde, Gamma Phillips seviyesi olan altı bin altı yüz yetmişin üzerinde. Bu noktada V I X düşmeye devam ediyor. Short yönünde işlem yapmak için hiçbir neden yok. Evet, yayına katılan herkese teşekkür ediyorum. Güzel bir akşam diliyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.